Parsel katmanında katman özelliklerinden çeşitli etiketleme ifadeleri yazılabilir. Bunun için parsel katmanından özelliklere girilir, etiketleme seçilir. Etiket alanı biçimi kısmından ifade tıklanır. Çıkan etiket biçim düzenleyicisi ekranından istenilen ifadeler seçilebilir. Bu örnekte parselin adı no'su ve adı numarası yazılmak isteniyor. Bu ikisi seçilir. Tamam tuşuna basılır. Tamam denerek işlem bitirilir. Çizim ekranında etiketlerin görünmesi için parsel katmanındaki etiketleri aç kapat tuşuna basılır ve etiketler çizim ekranında belirir. Bu etiketler ölçekli etiket olarak ayarlanmak isteniyorsa gene aynı yerden ölçekli etiketler tıklanır. Tamam tuşuna basılarak etiketlerin hepsinin aynı ölçekte olması sağlanır. Ölçekli etiketler yaklaşıp uzaklaşıldığında ölçekleri değişmez. Bu ölçekler etiket sembolojisi kısmından ABC yazan yerden ayarlanabilir. Buradan yazının boyutu ve rengi istenildiği gibi ayarlanabilir. MapCodeX bir GIS yazılımı olmasına rağmen balastro adı verilen kırıklar da MapCodex'e gösterilebilir. Bunun için katman yöneticisinden üzerine çalışılacak katmanın kırıkları açılır. Kırıkları aç kapat tuşundan kırıkları açılır. Ekranda objelerin kırıkları görünür. Bu kırıklarla ilgili ayarlamalar yapılmak isteniyorsa katman özelliklerinden kırıklar kısmına tıklanır. Kırığın boyutu buradan ayarlanabilir. Kırık işareti yuvarlak, çarpı, kare istenilen bir şekilde ayarlanır. Rengi ayarlanabilir ve diğer özellikleri buradan seçilerek tamam tuşuna basılır. Eğer bu kırıklar ölçekli bir şekilde ayarlanmak isteniyorsa ölçekli kırıklar işaretlenir. Gene katman özelliklerinden alt tipe girilerek çeşitli tematik haritalar üretilebilir. Örneğin dava durumu olan parseller gösterilmek isteniyor. Bunun için öz niteliklerden dava durum seçilir, grupla denilir. Çıkan değerler seçilir.
Sonucun gösterileceği yer seçilir. Veri katmanının üstünde yeni katman olarak ya da yeni harita penceresi olarak gösterilebilir. Yeni harita penceresinde gösterecek olursak haritanın adı yazılır. Tamam tuşuna basılarak yeni harita penceresinde tematik harita gelir. Bu tematik harita Google Earth'te gösterilebilir. Bunun için görünüm menüsünden Google Earth göster ya da F6 tuşuna basılarak yapılabilir. Bu şekilde dava durumu olan parseller gösterilebilir. Parsel katmanında katman özelliklerinden bir filtreleme işlemi de yapılabilir. Özelliklerden filtre seçilir. Buradan sorgu yazılır. Tamam denilerek filtreleme sonucu ekrana gelir. Bu filtreleme sorgusunda sadece Sugözü Mahallesi'nin ekrana getirilmesi sağlandı. Ekranda sadece Sugözü Mahallesi gözükmektedir. Eğer bu filtreleme işlemi farklı bir katmanda getirilmek isteniyorsa parsel üstünden sorgu katmanı ekle seçilir. Buradan tekrar sorgu yazılır. Katman adı yazılır. Uygula denerek farklı bir katman olarak gelir. Bu sorgu katmanı Google Earth'te gösterilmek isteniyorsa sorgu katmanı üstünden sağ tıklanıp Google Earth'te göster denilerek Google Earth'te gösterilmiş olunur.